Evet değerli dostlar, İzmir Tarım Fuarı'nda son firma ziyaretimizi WİCOW markasıyla Tolga Çırak yanımızda efendim. Tolga Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Artık yayını <laughs> sabahtan akşama kadar yayın yapınca artık dilimizde dönmemeye başladık. Kusurumuza bakmayın efendim.
Yok, rica ederim.
WİCOW ne işe yarıyor? Tekrar izleyicilerimizi bir hatırlatalım. Çalışmalar nasıl gidiyor sizlerden dinleyelim efendim.
Valla öncelikle hani Köy TV bize ilk hani şey olmuş, paydaş olmuş televizyon.
İlk göz ağrımız.
İlk beraber program yaptık.
Evet.
WİCOW ilk hedefi aslında doğum için problemli hayvanların aslında tespit edilmesi, doğum zamanının anlaşılarak buzağların ölüm oranlarının azaltılması fikriyle biraz yayıldı. Daha sonra bunun üzerine doğru tohumlama zamanının belirlenmesi, ovülasyonun olup olmadığının anlaşılması ve normal davranışsal yaklaşımlarla belli bir limite kadar anlaşılabilen kızışmanın aslında daha üst seviyeye çıkarılabildiğini biz anladık sensörümüzle. Şu anda artık doğumdan çok kızgınlıkta kullanılıyor. Daha sonra geçen sene işte uluslararası fuar deneyiminden sonra dünyanın farklı yerlerinde paydaşlarımız oluştu. Bunlarla birlikte ürünün aslında katma değerini daha yaygınlaştırdık. Bunlardan bir tanesi de Arienti. Özellikle bizim gibi sıcak ülkelerde hayvanlar aslında sıcaklık stresine uğruyor ve bu uzun sürüyor. Yani 100 gün, 150 gün uğruyor ama etkisi aslında bitmiyor. Etkisi bunun neredeyse aralığa kadar, Kasım sonuna kadar devam ediyor. Bu ne demek oluyor? O 6 aylık bir bölümde bizim çiftçimiz tohum yapmıyor. Çözümü de böyle bulmuş. Tohumlama yapmıyoruz biz diyor. Ama bütün dünya yapıyor. Biz elimizde 6 milyon sığırla 3 milyon sığırlık performans göstermiş oluyoruz. Yarı yarıya fark ediyoruz neredeyse. Yaz stresine uğrattığımız hayvanlar tohum tutmuyor. Tohum şikayetinden hayvanlar kesime gidiyor. Yeni hayvan ithal ediliyor. Bu aslında benim tespitime göre bir domino etkisi. Yanlışlara aslında kabullenilmiş yanlışlar var ve bu yanlışlar hayatımızda devam ediyor. WİCOW aslında bu yanlışların yanlış olduğunu gösteren bir teknoloji. Şimdi farklı ispat noktalarında kullanılmaya başladı. Yani Türkiye'de belli bir oranda yayıldık ama dünyada daha hızlı yayılıyoruz. Katma değerimiz de her geçen gün artıyor. Mesela İtalya'da İtalya Tohumlama Birliği bizim ürünlerimizi bir sertifika aracı olarak kullanacak. Yani yaz kış arasındaki sıcaklık farkı nedir?
Çok güzel.
Ona göre çiftliğin performans notu ortaya çıkacak. Bu artık kabul edilmiş bir şey. Yaz kış dengesizliği. Orada da hayvanlar gerçekten soğuyor mu? Hayvanlar istenilen sıcakta mı? Bunu anlayacaklar. Bunun yanında işte Ben önümüzdeki hafta işte Amerika'da yeni kurulumlara gidiyorum. Brezilya'ya ürünlerimizi veriyoruz. Dünyanın bütün coğrafyalarına artık WİCOW yayılıyor.
Harika. Harika. Peki bu serinletme konusunda nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Valla serinletme konusunda şöyle.
Arienti'den bahsettiniz.
Arienti hayvanların aslında yaz stresinden kurtulması sadece serinletmeyle olmuyor. Soğutmayla oluyor.
Hı hı.
Arienti'deki prensip şu, hayvan kendisi ısısını atamadığı için bizim gibi terlemiyor. Sadece ağzından nefes alıp vererek soğuyabiliyor.
Hı.
Yazın siz sıcaklık stresine uğrattığınızda hayvan yem yemek istemiyor. Aslında beziyor ve ayağa kalkıp kendini serinletmek için böyle bir değişik bir hareketin içine giriyor. Buna girdikten sonra bundan çıkamıyor hayvan. Bu aslında fertilitedeki sorunlar ortaya çıkıyor. Yani tohum tutmuyor bu hayvan. Bizim anlayacağımız dille.
Evet.
Bu hayvan artık işe yaramıyor. Sütü de düşmeye başlıyor. Ne yapacağız? Yazın para kazanamıyoruz. Ondan sonra bu kışa kadar etkiliyor şeyi ve bunun çok enteresan bir etkisi daha var. Biz hep kış tohumlamaları yaptığımız için Mayıs'a kadar ancak tohumluyoruz zaten.
Hı.
Bizim bütün yavrular yazın doğuyor. Yavruları da sıcaklık stresine uğratıyoruz. Onlar da ilk doğduklarında zaten düşük süt verimiyle başlıyorlar.
Sıcakla karşı.
Dolayısıyla bu aslında büyük bir probleme dönüşüyor. Bugün İsrail gibi sıcak bir coğrafyada adamlar 45 litre süt alıyorlar. Fertilite sorunu yaşamıyorlar. Yani Allah hepimize akıl vermiş ama bazımız kullanıyor, bazımız kullanmıyor.
Kimisi şemsiye açmış.
Bunun bir çözümü var.
Evet.
Yani bu çözümü biz bu adamlarda bulduk. Çünkü bu adamlar veriyle konuşuyorlar. Veri de hem onlarda hem bizde var. Suyu doğru kullanmak gerekiyor. Suyumuz az. Ondan sonra özellikle serinletme için elektriği doğru kullanmamız gerekiyor. Birçok firmada işte takıyor helikopter fanı. Biz onu söktük çok elektrik harcadı diye. Abi hiçbir artık hayvanlar zaten gitti ondan sonra. O efendime söyleyeyim şeyler tasmaları okumuyor. Biz o yüzden çıkardık fişten. İnvertör problemi. Yani bunların hiçbirinin olmadığı bir teknoloji. Biz birçok firmadan aslında istek aldık. Ama Arienti bizim kafamıza uygun, bilime dayalı iş yapan, kendisinden bağımsız bir şekilde bilimsel çalışmalar yapılıp kendi istatistikleri değil artık İtalyan istatistiğiyle hareket eden. Mesela İtalya yazın en az süt kaybeden ülke. Hollanda falan çok gerisinde. Hollanda'nın bile ciddi sıcaklık stresine uğradığını görüyoruz artık küresel ısınmayla beraber. Yani Türkiye'de bana göre doğru bir soğutma altyapısıyla ve bunu iyi bir yapay zekayla destekleyerek böyle suyu az olan bir ülke olduğumuz için söylüyorum. Tatlı su kaynaklarımız her geçen gün azalıyor. Bunun daha verimli kullanılmasını sağlayabilecek bir teknoloji. Bizim de hayalimiz onlarla beraber bunu tam Kontrol döngüsüne uygun şekilde bizden gelen feedbacklerle çalışan ve maksimum verimlilikte sonuç alabildikleri bir sisteme dönüştürmek. Bu hem su tüketimini kontrol altına alacak, elektriği daha az harcayacak. Aslında çiftçilerin gerçekten problemleri görmelerine sebep olacak. Çünkü çiftçiler aslında neyle uğraşacağını şaşırıyor. Verimsiz hayvanla uğraşmak kadar kötü bir şey yok. Bir kere elinize bulaşmış, ne atabiliyorsunuz ne satabiliyorsunuz.
Ne satabiliriz?
En sonunda böyle elinizde bir sürü çürük yavruyla ortada kalıyorsunuz. Dolayısıyla bunun çözümü buradan geçiyor. Yani bunu bizden daha küçük ve daha büyük ülkeler başarabiliyorsa bizim de başarmamız lazım. Özellikle hani bilime dayalı, veriye dayalı bir yol izlenmesi gerekiyor. Ben bu konuda heyecanlıyım. Yani Türkiye'de de biz onların ürünlerini satıyoruz. Normalde benim çok prensiplerime uygun bir şey değil ithal ürünlerle çalışmak ama niyetimiz onlarla beraber burada da bir üretim tesisi kurma hedefimiz var.
İnşallah.
Yani ben sonuçta biz burayı düzeltmek isteriz ama buranın da bize el vermesi lazım. Ama ben Türkiye'de o eli göremedim.
Evet, önünüzü açması lazım.
O yüzden de bize elini uzatmışların biz elini tuttuk. Onlara da biz destek olduk. Yani ben hayallerimin bir kısmını gerçekleştirdim. Yani bütün dünyada artık ürünlerimiz var ve hayvancılık sektörüne de bir imza attığımızı düşünüyoruz artık.
İnşallah WİCOW olarak başarılarınızın devamını diliyoruz. Çünkü her yaptığınız işte bir bilim var, bilim altyapısı var ve bilimi konuşuyorsunuz, verilere göre konuşuyorsunuz. Hani bunu çürütecek birileri varsa buyursun gelsin. Aklın yolu birse, daha iyisi varsa oraya gitmek lazım. O yolu denemek lazım. Ama Türkiye'de hayvancılığı bir noktaya getirebileceksek sizin gibi değerli firmaların çalışmaları önemsenmeli diye ben de düşünüyorum Tolga Bey. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Ağzınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli dostlar, Tolga Çırak, WİCOW Genel Müdürü başarılı çalışmalarını bizlerle paylaştılar efendim. Fuar ortamında kısaca da olsa kendilerine başarılarının devamını diliyoruz. Efendim İzmir Tarım Fuarı'nda sponsorlarımız Treossan Tarım Makineleri ve Ünlü Ziraat Aletleri, kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında onlara da başarılar dileyerek ben Adil Göksel, yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına iyi günler diliyoruz. Bir başka yerde, bir başka programda, bir başka fuarda buluşuncaya dek hoşça kalınız efendim.